Bakın Yasin gibi Allah muhafaza ölü suresi yaptığımız. Fatiha zaten öyle de bir de Yasin var. Özellikle mezarlarda Yasin okunur değil mi?
Evet. Maalesef.
Ya bir gün rahmetli babam annemin vefatından sonra dedi ki hadi bir Yasin okuyalım.
Yasin oku.
Okudu. Ben de dedi sen de bir aşır oku dedi birkaç. Dedim baba ben aşır okumayacağım. Ben Yasin'in Türkçe mealini okuyacağım. Orada da e, akrabalardan düşünen, taşınan insanlar var. Doktoru, mühendisi, avukatı bilmem nesi neyse. Yasin'i okudum. İnanın hepsinin gözleri böyle fır, fırlamış gibi. Ya Yasin bu mu? Orada güneşten bahsediyor, aydan bahsediyor, efendim sosyal hayatın kurallarından bahsediyor ve sonunda da diyor ki bu kitabı yani bu sureyi sana dirileri uyarman için gönderdik. Gördünüz mü dedim. Biz ölü suresi yaptığımız sure aslında diriler için gönderilmiş. Kur'an bütünüyle diriler için gönderilmiş. Fatiha'yı senin ölünün ruhuna üfleyeceğine kendi ruhuna oku.
Canlan. Değil mi?
Bu kitabı nereden indiriyorsun? Hatim indiriyorsun. Ruhuna indir. Yani aklına indir kardeşim. O zaman göreceksin ki senin aklın Kur'an'ın nuruyla aydınlanacak, ışığıyla aydınlanacak ve cahiliyeden kurtulacaksın sen.
Evet.
Çünkü Kur'an tıkanan cahiliyenin tıkadığı aklın damarlarını açan bir serumdur.
Tıkanan damarları açar. Evet.
Okumazsan açmazsın sen cahili düşüncede devam eder gidersin, Allah korusun. Onun